Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'te Emir'le birlikte maçımıza sessizlik sineması neyin bir yerlerden başlıyoruz. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk abi. Bir takım var. Yanına düşüyorum.
Düşen bir takım en sevdiğim. Sessiz sinema bir takım atladığı zaman var ya, mutlu oluyorum.
Hayır, iki takım. İki dakika.
O silahı adam aldı, eyvah. Ver oğlum şunu. İzleyin arkadaşlar, şimdi öldü. Ha oğlum, pompalıyı da beni alacaksın oradan.
Dikkatli ol. Pompalı buldum, geliyorum.
Ver bakalım pompalımı. Pompalımı çalıyor ya, görüyor musunuz? Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok.
M4 aldım. Adamlar şurada bak.
Ses geliyor, ölüyorum, ölüyorum. Ne oluyor? Ya oğlum mantar mısın?
Kafana bomba mı at?
Oradan buraya bomba mı atılır ya? Ya bu adamlar beni öldürecek ya.
Kafaya çıldırmışlar.
Ya bir dur da basayım şunu.
Geliyorum geliyorum, neredesin? Adam nerede?
At oğlum at. Kaç tane var daha? At. Fullüm bitti. Tamam, fullendim ben. Gidiyorum onu almaya.
Oo 50 vurdum.
Gidiyorum onu almaya.
Oo 70 vurdum. 70 vurdum.
Oo, yok artık, sen nasıl bir adamsın? Aldın mı?
Hayır yok.
Nerede oğlum bu adam?
Nerede?
Hayda, yok oldu. Al Emir şunu.
Allah Allah.
Bakayım ne bu? Şu al pompalı.
Ne ya? Bende var o.
E nereye gitti Emir bu?
Bilmiyorum ki.
Aa, üstüme iyilik sağlık ya.
Üstüme.
Bakayım şuralara şöyle. Çöpe mi girdi acaba? Yo.
Aa şurada şurada. Orada nasıl gitti o?
Ha, vursan onu sana zahmet ya. Vur bir ya. Ölme de ama dikkat et. Zırh basıyorum, yardım edeceğim.
Öldü öldü.
Öldü mü hele? Direkt mi öldü?
Öldü öldü. Nasıl gitti? Evet direkt öldü.
Nice. Başka takım yok değil mi?
Bitti. 3 kişi gördüm ben atlarken ama. İkisi öldü.
Aynen aynen, ben de birini sıkarken gördüm, adamlar çatışacak gibi oldu böyle. Ama emin de değilim.
Vazgeçti sonunda.
Silah bulalım da şeye gidelim. Stark Endüstri. Aslında gitmesek mi? Arkadaşlar daha demin video çekiyorduk yine Emir'le.
Bence gitmeyelim.
Burayı aldık yine böyle aynı bu şekilde. Dedi ki ne yapalım ne yapalım, Stark Endüstrilerine basın dedi. Gittik oraya da. Orada da aldık 5-6 kişi vurduk, böyle e-sporcu gibi oynuyoruz. Derken kartı aldık, bankayı bir açtık.
Fena oynadık.
İçeriden iki tane adam, Allah'ın işi. İki tane adam bir çıktı kafamıza pompalılarla.
<laughs>
Hay Allah, biz de beklemiyoruz tabi. Bu şekilde öldük. Böyle bir bug var oyunda. Beni çileden çıkartan bir bug. Zar zor aldım XP'yi.
Ahmet abi çok sinirlendi.
Bu bug nasıl yapılıyor arkadaşlar? Yorumlarda yazın da öğrenelim. Yapacağımdan değil de yani meraktan.
Biz de yapalım. <laughs>
Ben hayatta böyle şeyler yapmam.
Sandık sesi var.
Mutladıysan gidelim.
Sandığı göremiyorum. Sandık sesi var ama sandığı bulamadım.
Zırh vereceğim sana. Sana bir de medkit lazım.
Medkit var bende de basmıyorum ya.
<laughs> Niye oğlum, bassana, ölüyorsun. Kanamadan öleceksin.
75 canım. Gerçi 3 tane var.
75 bas bence.
Basayım bir tanesini.
Al. Çüş, bir de 3 tane mi var?
Şu sandığı bulamadım.
Şaka yapıyorsun galiba.
<laughs>
Sandık şurada oğlum, fix çıkıyor bu. Her zaman burada. Her el burada bir sandık oluyor bak. Kesin bilgi.
Aa, şansa bak.
Şans değil oğlum, kesin %100.
Şans abi. Aa bak pompalı var istiyorsan.
Bende mavi var. Ha, o da maviymiş.
Ben de abi.
Al onu.
Hadi gidelim. Stark'ı basalım.
Tamam.
İnşallah yine Merkez Bankası'ndan almayalım biliyor musun?
İnşallah olmaz.
Almayacağım ben. Eğer alınmamışsa ellemeyeceğim yani.
Tamam. Alınmışsa da biz içeri girip pusalım.
Alınmışsa da <laughs> kapı açıkken mi pusacağız oğlum biz? Bizim pusumuz da böyle oluyor.
<chuckles>
Bir şeyler oluyor Emir. Araba dans ediyor. Araba sende de dans ediyor mu? Bir bende mi var bu bak?
Evet. Yok bende de var.
Bak değil mi bu yani? Böyle bir şey olamaz. Bura kapalı mı? İçeride olduğunuzu biliyorum oğlum.
Allah. <chuckles>
İçeride olduğunuzu biliyorum. Girmeyeceğim oraya. Adamlar bunun içinde şey var mıydı hatırlıyor musun?
Savaşa. Iron Man!
Tuvalet dolabı. Geliyorum.
Oha çok kötü yedim. Kit basıyorum. Iron Man bana saldırıyor.
Aa uçamadım. Orijinal Iron Man mi?
Orijinal Iron Man.
Boş ver ya, sıkma. Başkası öldürsün biz çalarız.
Yok ben Iron Man'e bakıyorum adam kafama sniper'la vurdu.
Oha oğlum senin bir canın kalmış. Neyse medkit'in vardı senin 22 tane.
Aynen. Daha bir tane daha var bundan sonra.
Nice.
Bak araba
E ne yapacağız? Gördüm üstte. Araba dans ediyor oğlum. Bu arabaların hepsi böyle. Baksana şu da oynuyor. Şu uzakta diye oynamıyor.
Iron Man adamı öldürüyor görüyor musun?
Çatıda adam var. Uy AWP'ye benziyor, dikkat et.
Ben
AWP değil mi o?
AP AP.
İndirir vallahi bizi oradan. Bir tık geri gel istersen ben build kasayım.
Iron Man'i izliyorum ben şu an ne yapıyor diye.
Aa gel gel drop'u alalım. Bunlar bir savaşsın. Biz geri gelelim sonra.
Tamam. Helikopter mi yürüyerek.
Bence harika fikir. Ne dedin?
Helikopterle mi yürüyerek mi?
Helikopter alsana ya, unuttum ben öyle bir şey, imkan olduğunu. Atlıyorum. Al işte. Al işte.
Ne oldu?
Suyu derin yapmamışlar, canım gitti sırf bu yüzden.
Ne oldu?
Al bas bunları.
Allah.
Ben de kamp ateşi basayım. Yok yok. Bunu basacağım ben.
Evet tamam. Yerin var mı küçük zırha?
Var. Yolla bana. Oha taşın içinden bir taş daha çıktı. Abi ne kadar bug'lı bir oyun oldu bu ya.
Oha.
Eskiden böyle değildi.
<chuckles> Ne çıktı drop'tan iyi bir şey çıktı mı? Şunu alayım.
Ne çıktı lan harbiden? Ne çıktığını hatırlamıyorum.
<chuckles> Ne var üstünde?
Hiçbir şey çıkmadı ki. Sen bir şey aldın mı?
Ben sadece zırhları alıp bastım.
Ben hiçbir şey almadım oğlum. Ne çıktı lan drop'tan?
<chuckles> Ya. Aha Iron Man'e avladığın şeyi verdi.
Oha hiçbir şey çıkmadı. Aa en son sen vurdun düştü.
Adam var adam var adam.
Nerede lan? Nerede oğlum? Aha.
Abi adam bana bakıyor Slenderman gibi geri geri gitti.
Bende bende bende. Oha.
Korkuştu.
Cin midir nedir oğlum?
Adam baktı bana uzaklaştı sonra hiçbir şey yapmadan. Ha bomba da at.
Nereye gitti bu?
Bak bak bakıyor hiçbir şey yapmıyor.
Bu ne? Oğlum bu adam ciddi bir şey. Aa! Bu ne oğlum, nasıl bir oyun bu ya?
Çok korkuyorum.
Yürü gidelim ya.
Ben bir oturayım soluklanayım şurada.
Mantar ye sen şurada, mantarları ye. Abi Merkez Bankası'nın içinden adamlar çıkar.
Adam hiçbir şey yapmadı.
Drop'tan silah çıkmaz. Ne değişik bir oyun ya. Drop'tan kesin silah çıktı da biz görmedik şimdi, videodakiler küfür edecek.
Bence de. Senin üstünde mor bir şey var mı?
<laughs> Yok ben hiçbir şey almadım ya. Tekne mi aldım acaba? O da mavi gerçi ama.
Mor mu tekne aynen?
Mavi.
Abi.
Neyse gel. Biz şey yapalım bak, Merkez Bankası'nı açacak ya şimdi Iron Man'i öldüren adam. Biz bekleyelim.
Aha.
Merkez Bankası'nın içinden çıkan bukçular, bakçılar onları vursun.
Aha.
Aha bak, can silah sesi duyuyorum.
Bak. Merkez Bankası cam basıyor. Kesin Merkez Bankası'ndadır.
Buradan nasıl orayı duyabiliyorum abi? Bu kaldırılsın burası oyundan ya. Uyuz etti beni ya.
Bu da bak. Burası bug'lı mekan.
Geliyor geliyor. Bankayı açacaklar şimdi, izle. Sıkma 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 sıkma.
Şeyim var. Bombam var. Sıkmıyorum ki.
Kim sıkıyor lan bunlara?
Ben sıkmıyorum.
Birisi sıkıyor. Neyse bunlar açsın da.
Aa bak orada da.
O ne ya, adam var orada.
Ne bileyim adam sandım değilmiş.
Mermi oğlum o.
Aa bak şurada.
Aha savaşıyor. Dur dur, elleme elleme.
Abi bomba var, atayım bir tane.
Dur dur dur.
Bir tane var bak.
Gitti zırhı. Hadi. Başla atmaya.
İyi vurdum.
Başla başla başla.
Bir tane daha var zaten, bir tane.
Basket basket. Uuu, iki kişi oturdu. Gel gel gel.
Oo öldüm.
Bunu kaç kilo aldım ben?
Öldürdüm.
Oğlum 4 adam vurduk lan. Bombayla.
Çok iyi, bir tane daha var, bir tane daha var.
Adam bunlar niye öldü diye düşünüyor şu an. Canı çok az. Öldü.
Nerede?
Öldü.
Kimse kalmadı, herkesi öldürdük.
Kim kaldı biliyor musun?
Loot'a bak.
Merkez Bankası'nın içindeki adamlar kaldı. Bu ne? Bu ne?
Bakçılar kaldı.
Bu ne Emir? Bu loot ne?
Loot'a bak. Abi deli manyak.
Emir yer yerinden oynar ha. Bu ne oğlum?
Deli manyaklık çıktı.
Şunu alayım, şunu alayım. Onu oraya koy.
Onu al oraya ver.
Basıyorum. Bir AWP çıkmadı ya.
Aa bak burada bir şey var. Oo, sen pompon ne renk?
Merkez Bankası kartı nerede?
Pompon ne renk?
Sarı. Merkez Bankası'nın kartı nerede?
Tamam ben de mor. Bilmem.
Önemli değil. Zaten açmayacağız. Gel. Kesin içeride adam var.
Gel şunları kıralım.
Atla atla atla.
ARM itemi çekseydi.
Nasıl? Nereden?
İşte baksaydık dedim ya.
Ya oğlum boş ver.
Gidelim.
Aa şu ne? Iron Man item değil mi onlar? Aha bak burada.
Aa ARM itemi. Alayım mı?
Ben uçmayı istiyorum ben.
Ben de göğüslerini şu.
Tamam ben aldım benimkini. Atla gel.
Araba zıplıyor.
Arabalar öyle ya, gel. Her şey bug'lı bu oyunda. Bug'sız olan bir şey söylesene bana şu oyunda.
Ne biçim bir oyun ya.
Kaykay vardı. En sevdiğim şey benim.
Hiçbir şey.
Bomba atar vardı zıplatan.
Aa KYK çok iyiydi.
O da en sevdiğim şeydi. Güzel şeyler hep kalkıyor bu oyunda.
Vay be. Oha son sıraya bak.
En aşağıda drop var. Kimse almamış. Oğlum ilk defa buraya veriyor ya bu.
Son sıraya baksana.
Yo bir kere daha vermiş.
Yeşil oldu.
Hatırlıyor musun? Bir kere buraya vermişti. Ben aşağıda kalıp circle ölmüştüm. Şurada adam var.
Evet. Hatırlıyorum.
Çok kötü bir şeydi ya.
Vurayım mı?
Vur vur. Dalacağız oraya. Dikkat et dikkat et.
Ben şunları bir... Aa buradayken yapamıyorum.
Oradayken yapabilsen aşırı OP olurdu hareket halinde.
90 vurdum.
27. Uzaktan oynayalım. Çok yakın girmeyelim. Riske atmak istemiyorum.
Oo 100 vurdum bir tanesine. Bir tanesi 90, bir tanesi 100.
Helal helal süper. Sen full uzaktan darlay. 20 saniyede bir at onu.
Aynen bekliyorum şu an. Şurada adam ya.
Usta var bir tane açtı. Beni vurabileceğini sanıyor. Öyle bir dünya yok.
Kesin olsa bir tanesi.
37 canı az. İzle.
Varmış kesin olan.
Ne var mı kesin?
Yani kesin yeri olan varsa onu atayım direkt.
Burada yanımda bak, burayı darla. Üstümde bak.
Uuu düştü. AWP One Tap.
Ciddi misin oğlum, ne yapıyorsun sen?
Vallahi şurada bak.
Böyle oynayacaksan ben çıkarım ama oyundan. Çıkar giderim yani. Nereye gitti lan bu?
Abi fena oynuyorum. Şuraya atladı. Kaçıyor adam.
Allah Allah. Kaçıyor mu? Oğlum ben mi göremiyorum? Nerede?
Aşağı atladı da sonrasını görmedim.
Ses geliyor.
Ben bu ipleri yıkıyorum. Adam burada bak.
Allah Allah. Ha.
Arkadaşın yanına mı geldi yoksa?
Nerede bu bakalım? Arkadaşından dileniyor galiba.
Burada. Arkadaşı burada o zaman.
Burada bir yerdeydi. Burada bir yerdeydi arkadaşı. Ben bir tane kadın karakter görmüştüm.
Bu ipleri yıkalım.
Doktor Doom değil de diğeri.
Aynen onu ben de gördüm.
Aha çok iyi patlattın. Yıkalım burayı.
O göğsü harcamak istemiyor.
Harcama harcama. Aa burada burada. Burada burada burada. Bak şurası.
Nerede?
Göğsü sık oraya, sık oraya. Helal be.
Çok iyi vurdu.
Oturdu mu?
Kaçtı.
Öldü. Ne yapıyor bu?
Öldü.
Bombaları boş harcadı ya. Neyse zaten yerim yoktu.
Evet yazıyor.
Kaç tane varmış?
<chuckles> Build'in yoksa verebilirim.
Oo bayağı da bombası varmış.
Build'lerim hepsi
4 tane varmış ha. İkisini attı. Build biraz metal alabilirim varsa fazla.
Hah yarısını attım.
AWP'yi almıyorum ya. Yer yok.
Bende var abi ya. Mor şey SMG.
Tamam sen oyna bari.
Onunla bir tane headshot attım zaten az önce tek attım.
Neymiş bunlar? Mavi pompalı FAMAS. FAMAS'ı almayacağım. Şurada biraz daha loot var.
Ezik abi.
Bir mavi M4 çıksaydı iyi olacaktı ya. Şunu da loot'unu alıyorum.
Mavi M4 mü?
Oo bundan fena build çıktı.
O vardı mavi M4.
Odun var bak bunda istiyorsan.
Bak mavi M4. Full odunun full.
Aa evet ilk söyledin ha, görmemiştim.
Sen ne yapıyorsun?
Hapsettim XP'leri. Fena XP aldım.
Ha bende yok. Oo ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Dikkat et.
Yumuşamadım.
Doktor Doom mu o?
Bilmiyorum, görmedim.
Oğlum güdümlü değil mi bunlar?
O yere düştüm hasar aldı. Yakından güdümlü galiba.
Ah sensin bu. Dikkat et, ölme sakın. Niye zıplamıyor benim karakterim?
Bana güt.
Bug oldu. Ha güzeldi. Iron Man geçtim diye bug oldu. Daha kaç tane bug göreceğim ben bu oyunda ya? Çizik atmaya hazır ol.
Nerede adam? 10 saniyem var, 15 saniyem var. Uf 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 fenaydı.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum vurup vurup kaçıyor.
Oğlum Iron Man'e geçip zıpladıktan sonra silah değiştirirsem zıplayamıyorum.
<chuckles> Adam vurup vurup kaçıyor, dikkatli ol. Nerede? Yeri belli mi?
Yanımda yanımda burası.
Gördüm.
Turtle'ın içinde. Çizdim burayı. Uçtu, nereye gitti?
Çizdim. Ne yapıyor ya?
Ya nereye gidiyorsun ya?
Nereye kaçıyor abi? Adam hapsetti beni.
Kötü kötü adam.
Öldü.
Helal.
Ama ben de ölüyorum. Zırh basıyor, kit basıyor.
Saçma sapan oynuyordu ya. Sen bas onları, ben kapatayım şurayı. Bunda da 4 tane şok dalgası varmış.
Tamam.
Bunu bedava dağıtılıyor galiba bugün.
<chuckles>
Biri mi geliyor?
Harbi. Bilmiyorum ben zırh basıyorum.
Sesler duyuyorum ama. 50'liğin var mı, atayım mı?
Elik var mı?
Var var gel.
Adam zırh cam bastı yine.
Oğlum ben yine can silahı duyuyorum. Nereden geliyor bu ses?
Tabii,
Geliyor, circle'dan geliyorlar.
versene.
Şurayı çiz çiz çiz. Şura şura şura.
Oh be. Al şunu, al şunu.
Silemedim.
Arkaya gel. Bas onu hemen, bas onu. Arka arka arka.
Adamlar rushlıyor.
Tam korudum seni. Patlıyoruz Emir. Emir patlıyor.
Basamadım gitti. Basıyorum.
Boş ver, boş ver. Roketi var adamın. Boş ver, gel. Medkitleri bırak, 50'yi al gel.
Bıraktım bıraktım.
Arkaya gel, arkaya gel. Eyvah öldüm.
Dikkatli ol. Abi sen ne zıpladın ki?
Bilmiyorum, yanlışlıkla oldu.
Ben de ölüyorum.
Ya yine zıplayamıyorum.
Ya bu atmadı ya.
Zıplamıyor karakter, zıplamıyor.
Öldüm.
Ciddi misin? Eyvah.
Evet. Doktor durmadan.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Doktordum hem de, eyvah.
Evet.
Ne oluyor?
Çok kötü.
Şu aradan ölür müyüm acaba?
Ölürsün.
Ya şu silahtan var ya, nefret ediyorum ya.
Beni öldürme, seni öldürmeye geldim. O silah ne? Geri geldik zaten.
Bu silah kim yapmış abi? Kim tasarlamış yani? Lan hadi lan oradan.
Taarruz mu? Şey mi belli değil.
Onlar da uçacak değil mi?
Onun roketi var abi, adam roketle bile uçar. Bir de uçma şey varsa.
Öleceğim ya. Çok ulti harcıyorum. Benim Allah'tan Iron Man'im var.
Bu ilk zaten son.
Öyle bir avantajım var. Yüksekten düşmem. Iron Man'de bir bug var. Uçtuğun zaman zıplamıyor karakterin.
Of.
Son anda. Ama öleceğim ya.
Allah sonunda.
Başka birisi darlayabilir mi? Zıplamıyor bak karakter şu an.
Allah Allah.
Evet, böyle bir bug var.
Çok saçma.
Bir süre zıplayamıyorsun.
Bunlar senin peşini bırakmıyor.
Öldüreceğim, öldüreceğim yani, ölecek. Yine mi, yine mi?
Arkanda var, arkanda.
Gel oğlum yine.
Uf, gidiyordum az kalsın. Aha. Bunun kaç tane roketi var?
Ya yeter ama ya.
Kaç roketi var bunun, ölüm bitmiyor.
Ya yeter yeter, dur.
<laughs> Üçüncü olacağız. Bak bir tane daha sola var, o saklanıyor. Adam en iyisini yapıyor.
Bu bitecek şimdi.
Seninle olmak bir şerefti.
Şerefli de.
Bu da basamaz mısın aslında şeyi? Kamp ateşi var.
Aferin oğlum.
Burası da bas bence hemen.
Odun bitti.
<laughs> Eyvah. Aha öldürdü bir tanesini. 1 vs 1 şey 2 vs 1 kaldı.
Ciddi misin ya?
Evet.
AWP ile vuruyor bak.
Oğlum baksana, baka bak. Bir şeyler oluyor lan. Şu karaktere bak, görüyor musun?
Niye öyle oldu?
İmkansız aldım. Bu build bitti ya.
Ya.
Elimden geleni yaptım ama. Sen ölmesen var ya belki de alırdık bunları.
İyiydi.
Ya da başka bir takım olsa şunları darlasaydı ama yine de güzel bir video oldu arkadaşlar.
Abi.
Bombalarla falan değişik killer aldık. Ne diyorduk <laughs> bir daha böyle videonun devamı için beğeni, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.